Babacım burada kayda girebilirsin. Böyle gir. Arkadaşlar hepinize selam aleyküm.
Dur girdi.
Başladı başladı o çekiyor. Hepinize selam aleyküm tekrardan. Arkadaşlar bugün e, Diyarbakırlı kardeşimizin bir scooter motoru vardı.
Merhaba hacım.
Biraz kırıkları vardı. Şimdi bu kırıkları onaracağız. Nasıl onardığımıza da şöyle bakın. Gördüğümüz teli görüyorsunuz arkadaşlar. Bu gördüğünüz normal ev elektrik kablosudur. üç çarpı iki buçuk kablonun içini soyduk. Burayı arkadaşlar bu şekilde yapıyoruz. Bu çok güzel bir sistemdir. Bunu hepiniz yapabilirsiniz. Böyle eğer bir ısıtıcınız varsa. Çok da dayanıklı bir şey olacak bu şimdi. Ablam şu yan keski alayım. Yani o kadar sağlam oldu ki.
Çok kişi zımba atıyor aslında, bu sistem zımbadan daha çok işe yarıyor.
Toprağım bu sistemi yeni biz geliştirdik. Ben YouTube'da YouTube'da böyle bir şey görmedim. Bu tamamen biz kendimiz geliştirdiğimiz bir sistem bu sistem. Öyle değil mi Toprağım?
Aynen öyle toprağım.
Biraz geriden tutarsan Murat telefonu yakmayalım.
Motora böyle elektrik bile çekerler değil mi Mustafa? Gizli elektrik.
Bak bu da yeni bir fikir. Doğru. Çekerler. Murat samimi söylüyorum çekerler.
İnce iki tane tel değil mi?
Tabi tabi böyle çekersin. İnce değil de böyle bir tesisat çekersin motora böyle gizli buradan gelir. Anlayamazsın. Soket adam alttan takar bırakır. Samimi söylüyorum bak. Ulan Murat bunu keşke burada söylemeseydin usta. Şimdi Japonlar bunu duyarsa hemen yaparlar. Önemli olan parçamızın yeri burası olduğu için oralara fazla bir şey yapmıyoruz. Zaten kopma noktası bu kafa noktasıdır. Şimdi şöyle bir de gösterelim Muratçığım. Şimdi burayı yaptık ama burada ufak böyle bir çatlak oldu belli oluyor. Bu böyle ileri geri oynuyordu. Şimdi bunu kendimiz çeksek, oynatsak hiçbir şekilde bir şey olmaz. Biraz soğusun. Biraz malzeme soğusun. Bakın şurayı yapmıştık. Şuraya. Görüyor musun Murat? Hiçbir şekilde esneme, çatlama hiçbir şey olmuyor bak.
Sen yine de çekme de.
Abi ne ol? Öyle olur mu abi? Biz denemesini yapıyoruz. Bak. Yani bak şurasında tutuyorum malı. Bak Murat. Görüyor musun?
Ha.
Hiçbir sıkıntı yok. Bak. Şurasını oynatıyorum. İleri geri yapıyorum. Hiçbir şey kalmadı. Şimdi şu alt aşamayı da yapalım. Normalde bizim plastik elektrotumuz da var. Ama bu plastik elektrotunda pek randıman alamadık.
Toprak şuraya da biraz yapalım, sonra bırakalım. Gel toprak.
Şimdi bizi izleyenler evde kendi başlarına yapabilirler mi Mustafa?
Abi şöyle bir lehim kaynak makinesi lazım. Tamam mı? Bir de böyle tel.
Başka hiçbir şey gerek yok.
Toprağım az yukarı kaldı şöyle. Yok, hiçbir şey gerek yok.
Evde kendi başına yaparlar yani.
Tabii tabii. Şunu öncelikle bunun en hassas noktası bu kafa noktası, tamam mı baba? Biz burayı yaptığımız zaman geri kalanı önemli değil. Önce buraları yapıyoruz. Şimdi bunları yapalım. Videonun bundan sonrasını sıkılanlar seyretmesini zaten hep böyle devam edecek. Üstüne takacağız. Eğer hoşuna giden varsa da seyretsin bundan sonrası. Hepsini böyle yapacağız. Bu şekilde önce ısıtıyoruz yavaş yavaş. Bu şimdi çelik gibi oldu, biliyor musun?
Şimdi sen bir müşteri kaybettin ama bu arkadaş, bu motorun sahibi bir daha gelmez, evde kendi başına yapar.
O arkadaşın kafasına silah dayasam gene benim yanıma gelir.
Aynen öyle.
Onunla bizim bir gönül bağımız olmuş abi. O adam bizim dostumuz ya. Yapsa da canı sağ olsun abi, ne olur. Bir insan öğrendiği bir şeyi başkasına öğretmesi lazım.
Evet.
Öyle değil mi Toprak?
Aynen öyle toprağım. Bilgi dağıtımı güzeldir.
Toprak, buradan bütün Diyarbakırlara Kırmanç'a bir selam söyler misin?
Şöyle söyleyeyim. Hevalê me gişa sêr dikin, ser çavê ser serê min silavê me ji hemû re.
Geçmiş bayram.
Xwedê rêya hep vekirî be û hep bilgilî bin, aqilî bin.
Bu da işte razı be.
Ji xwe tişta sêr dikin, bielmin. Elmandî ne tiştekî eyb e. Cahilî jî ne tiştekî eyb e.
Ne dedi biliyor musun Murat? Bilmem, bilmemek ayıp değil, öğrenmemek ayıp dedi.
Vallahi bilmiyorum ya.
Her şeyi öğrenebilirsin dedi Murat.
Aynen.
Ben Antalya'yım ama Kürtçe biliyorum. Nasıl biliyorum ben de bilmiyorum abi. He? Nasıl biliyorum Toprak? Sen nasıl anlıyorsun?
İyi anlıyorsun toprağım.
He?
Tabii. Ya şöyle, biz şimdiye kadar eee, sana nasıl diyeyim? Biz artık yani Kürtçeyi beğenmişiz, anlamışsın, içine girmişiz artık. Yani ister istemez sağa bakıyorsun, sola bakıyorsun.
He he.
Dört ırkta, kültürde yaşayan insanlar artık hepimiz birbirimizin kültürüne saygı duyuyoruz.
Evet Toprak.
Bomba gibi oldu ha.
Toprak bu işte sen de memnun oldun ama.
Tabii.
Sen hoşun içine sindi bu iş.
Bu iş evet. Bayağı sindi hatta.
Buralar o kadar önemli değil. Buraları bu şekilde yapsanız da olur. Çünkü önemli olan yer kafa noktası. Uç tarafları kopuyor zaten. Buralara fazla bir şey yapmanıza gerek yok. Arkadaşlar hepiniz Allah'a emanet olun. Hayırlı günler diliyorum.